Evet, 10 saniye sonra 3. turun ilk müsabakası başlıyor. Avcılar elleri ayakları titriyor. Evet, mücadele başladı. Hatice ile İrem, bakalım şöyle üstten bakalım. Yerlerini çok belli etmeden şöyle <laughs> benim gördüğüm yeri görebiliyorlar mı acaba? Onu bilmiyorum. İrem sabit duruyor. Sabit durmuyor, hareket ediyor. Hatice sabit duruyor. Kurosaki şu an geldikleri yere yakınlar. Mirene etrafta zıplıyor. Şuradan şöyle gidelim. Bir de Hatice saksı olmuş. Hatice ben saksıyım diyor. İrem de şişe mi olmuş? Şöyle bir de şuradan gidelim. İrem de şişe olmuş. Kurosaki ile Mirene aramaya devam ediyor. Evet, oradan Hatice'den bir adet Kurosaki'ye şaplak geldi. <laughs> Canavarını gönderdi Kurosaki'ye. Mirene yukarılarda zıplıyor, çatılarda geziyor. Damdaki süvari adeta. Kurosaki başlangıç noktasına gitti. Şu an yaklaşık 1,5 dakikayı geride bıraktık. Henüz cadıların yanına bile yaklaşamadılar. Henüz cadı kazanan görmedik bu arada. Hep avcılar kazandı. Tabii o son bir dakika hareket etmenin de payı var. Bir de 2'ye 2 eşit olduğu için. Hatice kardeşim çiçek. Evet, İrem bir dakika, burada tehlikeli bir hal var. İrem Mirene bakalım. İrem öyle bir yerde duruyor ki inanılmaz ya. Çok güzel durmuş. Rengi de kamufle olmuş. Adeta bir üstad diyebiliriz. Z Bahattin olmasa da böyle bir B Bahattin falan. <laughs> Eyvah. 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 İrem kaçıyor. İrem kaçıyor. İrem yakalandı. İrem yakalandı. İrem 0 puan aldı. İrem hemen hemen sonunculuğu garantiledi diyebiliriz. <laughs> Mirene ile Kurosaki İrem'e şapla vurdu. Hatice artı 15 puan daha aldı. Helal olsun. Artı 15 puan daha aldı. Burada pizza var bu arada. Ben bu pizzaya vururdum mesela. Sen yerinden kımıldamasan bu arada seni bulamazlardı. Mirene bakıyor etrafa. Şöyle bir duralım. Kurosaki ile Mirene, Hatice bir adet güdümlü füze gönderdi ama boşa gönderdi.
Kurosaki de uçan Kurosaki'yi görüyoruz. Mükemmel bir atlayış. <laughs> Yani Kurosaki yaklaştı. Hatice için alan daralıyor. Son bir dakikaya kalabilecek mi acaba? Kurosaki adeta dibinde. Bu arada İrem Hatice'nin yerini, İrem'i görebiliyor mu cadılar bilmiyorum. Avcılar. Ama Hatice'nin yerini belli ediyor gibi. Benim yanıma geliyorsa beni de görebiliyor. <laughs> Hoş geldin İrem. <laughs> Kurosaki sağlı sollu ateş ediyor. Ama Hatice oradan evet kurtardı. Her tarafını ateş etti. Kurosaki ama tutturamadı. Evet, Mirene ve Kurosaki Hatice'yi arıyor. Evet, Hatice son 5 saniye artı 5 puan daha alacak gibi. Evet, artı 5 puan daha aldı ve artık Hatice hareket etmek zorunda. Durmadan hareket etmek zorunda. Hatice buradan tırmanmaya çalışıyor. Belki de cadı Hatice sıkıştı. <laughs> Çıktı. Cadı olarak ilk kazanan olabilir mi? Evet, Hatice mükemmel aralardan bak bak, adeta bir Messi. Adeta bir Messi. Bir sağa bir sola. Bakalım Kurosaki ile Mirene çok uzakta. Hatice belki de ilk cadı kazananı olabilir. Hatice mükemmel aralardan kaçtı. Arkaya saklandı. Avcılardan uzak. Orada bir adet kutuya dönüştü. Boyutunu da büyüttü. 1, 2, 3. Tam 2 saniye durdu burada. Helal olsun. Çok güzel kaçtı Hatice. Hatice aralardan sıyrıldı. Hatice son 10 saniye bakalım kazanabilecek mi? Mirene ile Kurosaki Hatice'yi kovalıyor. Hatice kaçtı. Hatice galibiyete gidiyor. Hatice aldı. Cadı olarak da aldı. Helal olsun sana. Helal olsun. Hatice. Evet, son müsabaka. 3. turun son müsabakası. Bundan sonra final. Müsabaka başladı. Hatice sabit duruyor. İrem nereye atladı? Resmen Mirene'nin kucağına atladı bu arada. Evet, Kurosaki'nin dibindeler Hatice ile. Kurosaki erken bir veda yaşayabilir mi? Kurosaki çalı olarak kaçtı. Kurosaki çalı kuşu. Çalı kuşu kaçtı. Mirene de elma olmuş. Orada köşede duruyor. He. <laughs> Evet, Mirene köşede. Kurosaki uzakla. Kurosaki güzel kaçtı bu arada. Yakalanabilirdi başlangıçta. Hatice ve İrem arıyorlar. Kurosaki <laughs> ne yapıyor Kurosaki? <laughs> Kurosaki <laughs> bence yakalanacak orada. Allah inanılmaz ya. Hatice oraya vurmazsa çok gülerim. Evet, Hatice artık yakalayacak gibi. Kurosaki bir şeyler attı. Kaçtı. Kurosaki çok güzel kaçıyor bu arada. Topu iyi. Kurosaki Hatice'den çok uzağa gitti. Bir de üzerine zıpladı. Evet, Kurosaki damdaki süvari olmaya. Eyvah, Mirene yakalanabilir. Mirene ikizi Mary tarafından, İrem tarafından yakalanabilir. Evet, Mirene sandalyeden çıktı ya. <laughs> Sandalye beni aldı. <laughs> Şu an çalıya dönüştü merdivenden. Şöyle bir geri gidelim. Evet, Kurosaki aynı yerinde duruyor. Bakalım bu mücadele ne olacak? Evet, çalı pusuları takdir aşağıya. <laughs> Şu an Kurosaki görebiliyorum. Mirene'yi de gördüm. Bir an göremedim. Gözümden kaçtı. Kurosaki cadı oldu. Kurosaki tabelaya çıkmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Belki 5 tanesi artı 50 puan alacak çocuk. Mantıklı hareket. Gerçi en büyük nesne ve en fazla hareket alabilir. Mirene saklandığı yerden bakalım yakalanacak mı? Mirene topukluyor. Araya girdi. Hatice İrem'le arıyor. Mirene bir sağa bir sola, şu an çok yakındalar. Mirene'nin Kurosaki ile olayın alakası yok ama Hatice de İrem de Mirene'yi bulamadı. Diplerinden geçtiler ama bulamadılar. Şey nereye gitti ya? İrem avcıların oraya gitti. İyi bir düşünce. Oraya saklanılıyor sonuçta. Mirene biraz daha kaçtı. Kurosaki çatıda takılmaya devam ediyor. Hem de cadı olarak. Helal olsun. Mirene en köşede, haritanın en köşesinde saklanıyor. Hatice şöyle bir de onları bir trolleyelim. Şöyle yapalım bir cadıları bakalım, yok benimle alakası yokmuş. Hatice bu sefer en yüksek çatıya çıktı. İrem sağa sola bakıyor. Davunu atıyor ama hiçbir yerde evet, son bir dakika artı 5'er puanı neredeyse iki cadı da garantiledi.
Bakalım 3, 2, evet artı 5 puan Kurosaki aldı. Mirene de aldı. Artı 5'er puan aldılar son bir dakikaya kaldıkları için. Hatice kovalıyor. İrem kovalıyor. Kurosaki evin içine girdi. Artık sabit de duramazlar. Bakalım 3. Yok, hemen hareket ettiler. Kurosaki bir oraya bir oraya gidiyor. Mirene 3, 2, 1 hareket etti. Helal olsun. Saydı herhalde 3 saniyeyi. Kurosaki kaçıyor. Kurosaki kaçıyor. Hatice kovalıyor. Kurosaki Hatice'yi bayılttı. Nur Queen'i bayılttı. Kurosaki bir sağa bir sola kaçıyor. Nur Queen başı döndü adeta. Mirene de kaçıyor. İrem de onu kovalıyor. Meri de onu kovalıyor. Oy, iki cadı da ah ah ah. Ah. Mirene saniyeler kala yakalandı. Son 10 saniye kala Kurosaki de yakalandı. Eksi 20 yiyeceklerdi. Bir şansları vardı ama hayır. Kurosaki artı puan. Artı 10 puan. Mirene'ye artı 10 puan. Hatice'ye artı 20 puan. Mary'e artı 10 puan. Bu arada evet, değerli dostlar, değerli kardeşler. Hak eden iki kişi. Mirene ve Hatice. Hatice cadıyken de avcı, cadıyken tek kazanan, avcıyken de şov yapan bir kardeşimiz oldu. Mirene de mükemmel topuklamalarıyla bence hak etti bunu. İki tane de beceriksiz. <laughs> Kurosaki ve Mary becerebilir. Hatice diyorum, Nur Queen. Çünkü YouTube'dan diyecekler, Nur Queen diyelim finalde. Diğerini de Mirene ve Mary diyelim. Hadi bakalım, mücadele başladı. Oyun 3,5 dakika. Bakalım hangi cadı kazanacak? Mirene bir yere çok yakın duruyorlar bakalım. Ay, ağızlarına kadar geldi Hatice. Hatice şu anda çok tehlikeli bir yerde oynuyor. Hatice derken uzaklaştı. Mirene aynı tehlikeli yerde. Haritayı değiştirdik. Finalde aslında her yerde değiştirebilirmişiz turda da o aklıma gelmedi. <laughs> Evet, avcılar çıktı. Bakalım 3,5 dakikada finalistlerimizi bulabilecekler mi? Şu anda Hatice'ye yakınlar. Şöyle uzaklaşalım birazcık. İkisini de görebileceği şekilde. Kurosaki ve Mary adeta Hatice'nin dibindeler. Kurosaki uçuyor. Mükemmel bir atlayış Kurosaki'den. Mirene rahat şekilde orada takılıyor. Evet, doğru. Doğru dedim, evet. Mantıklı yapmışız. Haksızlık olurdu. Yo, herkes avcı ve cadı oluyor aslında. Niye haksızlık olsun?
Neyse yaptık dedim. Bundan sonra dönüş yok. <laughs> Hakemlerle bir tartışma yaşıyoruz. <laughs> Mirene yukarılarda geziyor. Mirene eyvah Mirene eyvah Mirene. Erken, evet Hatice erken galip sayılabilir mi? Bakalım Mirene kaçıyor. Mirene. Oy Mirene yakalandı ve Hatice kazandı. Hatice şampiyonumuz. Bir şampiyonumuz var. En çok puan Hatice. Artık bu dakikadan sonra işin şovu. Artık şov devam ediyor. Hatice ilk para ödülü kazanan kardeşimiz oldu. 250 TL değerindeki hediye kartı istediği bir yerde hangi şeyden isterse vereceğiz. Tanıdık olduğu için de o yüzden güvenimizi rahat şekilde ileteceğiz kendisine. Hayırlı uğurlu olsun. Hatice artık zafer turu atıyor. Kurosaki ile dalga geçiyor diyebilir miyiz? Evet, Kurosaki ile bitti. Hatice'yi tebrik ediyoruz. Hatice oyunu kazanan kardeşimiz oldu. Tebrikler. Hemen bir üst kanala çıkalım. Öncelikle arkadaşlar ilk yarışmamızı yaptık.
Merhaba.
Bütün kardeşlerimizi tebrik ederiz.
Merhaba.
Öncelikle kazanan Hatice kardeşimi Nurku'yu tebrik ederiz. Daha sonra ikinci olan Mirene'yi tebrik ederiz.
Ne demek.
İkinciye arkadaşlar hiçbir ödül yok. <laughs> Birinciye sadece var. <laughs>
<laughs>
Oley be.
Teselli armağanı falan vermiyoruz.
Yazık ya.
<laughs> Hatice kardeşim duygularını alalım. İlk kazanamızsın. İlk kazanan.
<chuckles> Bir öğrenci olarak çok mutluyum.
Kanaldaki ilk yarışmadaki. Evet gayet güzel, güzel yere gitti diyebiliriz. <laughs> Helal olsun. İkinciyi zorbalıyoruz. Üçüncü ve dördüncüyle bir ay boyunca dalga geçiyoruz. Özellikle dördüncüyle. <laughs> Bana baştan hesaplayın. <laughs> O finalde o değişmiyor. Kurosaki. İremciğim tebrik ediyorum yarışmaya katıldığın için.
Evet.
Güzel başladın ama kötü gitti İrem. Niye böyle oldu?
Ekip arkadaşlarım sadece kendini düşündü.
Ama yani burada kendine düşürme var demiştik.
Öyle düşünüyorum. Kurosaki son oyununu önce oynasaydı ben finaldeydim.
Ah be.
Son oyunda ben yine bulamadım ki. Sen buldun, ben vurdum.